Merhaba arkadaşlar.
Resim dersimiz.
Evet, bu.
Yeni defter aldık.
Evet. Ben de şeyi Ponçik'te kaplan.
Evet, yeni resim defterlerimiz. Açın bakayım kim hangi resmini çizecek? Ah, kediler gelmiş. Ah, bahçede kediler.
Badem. Badem.
Badem.
Bu büyük badem, bu küçük badem.
Bu büyük kedi, küçük kedi.
Evet, badem çok yavru.
Oynuyorlar. Evet.
Badem. Badem.
Kalemleriniz, defterler hazır. Hadi bakalım bana anlatın kim neyi resmini çizecek?
Tam aslanım.
Aslan resmini mi çizeceksin? Aferin sana. Sen ne resmini çizeceksin?
Ben bulutlar ve gökkuşağı ve buraya babamı çizeyim.
Wow, manzara ve babasını da çizecek.
Siz de onları bana.
Sen de mi yapacaksın Çiğim?
Ve güneş.
Tamam. Hadi bakalım. Düşünerek çizelim, tamam mı? Yavaş. Kalemle önce doğru tutalım.
<laughs>
Ponçik, kalemi doğru tutalım.
İkinci videoda böyle güzel bir defter.
Tutmayı öğrendi.
İkinci videomuzda güzel bir defterde resim çiziyorduk.
Evet. Evet. Şimdi bu ne? Aslanın ayağı mı?
Hadi.
Aslan çizecektin. Şimdi bakalım nasıl çizecekmiş. Aslan. Bu aslanmış.
Güneş mi?
Yağmur güneşten başladı. Arabaya benzedi mi?
Sonra salıyla böyle.
Evet.
Böyle böyle yapmalım ben.
Allah Allah.
Yapman gerekiyor. Ala bak.
Şimdi tekerlekler nerede?
Sonra salıyla böyle şey yapacağım. Şelaletlerimi yaparak.
Yaparsın böyle yuvarlak yap böyle.
Şimdi
Aferin. Şimdi buraya da. Buraya sığmaz ama.
Burasını çizeceğim. Şimdi.
<laughs> Tamam. Kapısı nerede?
Yapılır
Yaparsın. Şöyle ben seni tutayım elini. Kapısı ve camı. Ben de şimdi buradan tersten baktığım için anlamadım. Şurada kapı kolu. Burada da kapısının kolu. Şimdi başka ne çizeceksin?
Böyle. Babama benziyor anne. Anne babama
İnsan çiz hadi. Evet, benziyor. Aferin Yağmur. Şurada sen bak böyle çizeceksin, tamam mı? Önce yuvarlak, kafası. Hadi şuradan kafasını çiz yuvarlak. Aferin.
Ama neli yaptım?
Şimdi gözünü.
Ben neli yaptım?
Ben mi yapacaksın resmimi, tamam. Aferin sana. Hadi. Yağmur da babasının resmini çiziyor. Hadi sen benim resmimi çiz. Şuradan gözümü çiz. Şuradan şuradan.
Anne la. Neli la böyle yaptım.
Tamam.
Neli dolulu yaptım.
Ben şimdi düz duruyorum. Beni çiz hadi bakalım.
Çok komik çiziyorum.
Wow. Aferin sana.
Çok olur.
Evet, çok uzun. <laughs> Hadi. İkinci tarafını. Hadi bakalım. Benim kollarım mı? Kollarım galiba.
Ay karnını yapıyor.
He tamam.
Boğazı nerede anne boğazı?
Şimdi yapacak yavaş yavaş. Şimdi düşünerek, bakarak bana bak. Sonra ne var? Boğazım. He, boğazım. Sonra saçlarım var mı saçlarım?
Olur ya.
Evet, saçlarımı yap bakayım.
Saçlarım olur ya.
Wow. Yukarıya mı bakıyor? Dik duruyor mu saçlarım? Ya da böyle mi? Bak. Ya da böyle.
Altında.
He. Aa, saçlarımı çiziyor şu an Ponçik. <laughs> Şimdi gözlerime bak, gözlerime. Şimdi gözlerimi.
Babam böyle yapıyor anne. Anne babam böyle.
Evet, aferin sana. Şimdi gözlerimi yap Ponçik. Kalemle burasından tut.
Anne
Kaşımı mı yapacaksın? Hadi kaşımı çiz bakayım.
İki tane değil mi? Aferin. Şimdi kaşımın altından şunu birazcık... Aa, kediler kavga ediyor yine.
Ya.
Tamam, çok siyah lazımmış Ponçik'e. Ah, şimdi gözlerim çok siyahmış.
Bunu buna diyorum.
Tamam.
Ama bir şeyler gerekiyor.
He, şöyle mi? He. Hadi bakalım, ben gözlerimi çizecek Ponçik.
Ama gösterdiğini
Bak, bak he. Hadi bakalım. Gözlerimi çiz bakayım.
Böyle.
He, tamam.
Şimdi burasını biraz yedireceğim.
Şimdi gözümü, bu kirpiklerimi çiz, kirpiklerimi.
Anne olur deviklerini. Ha. Olur. Olur yapı
Şimdi dudaklarım. He, tamam, al o zaman kırmızını. Dudaklarım. Evet. Hadi bakalım, kırmızını alalım.
Bu bu.
Şimdi evet, dudaklarım kırmızıymış.
Evet. Deliler, deliler.
Susun kediler de.
Yaşıyor deliler ya. Bak dostlar bu devam yapalım bak. Sayın seyirciler, şu an bir kavga çıkıyor. Kediler kavga ediyor. Yaralananlar var.
Yaralılar da mı var?
Evet, 10 kişi var.
<gasps> Allah!
O yüzden kediler...
Nasıl yaralanmışlar? Kediler mi şey mi yapmışlar?
Evet, kavga yaparken Evet, biz adını Badem koyduğumuz kedi var ya.
Zarar vermişler mi?
Onunla ve büyük kediyle beyazlı siyah kedi kavga etmişler birbirinin üstü. İnsanlar da onu durdurmaya çalışmış ama 10 kişi yaralanmış ve hastaneye gidiyoruz.
Bugünkü haberlerimiz buydu.
Evet.
Ponçik, resime devam.
Biraz.
Beyaz kalem yok ama. Beyaz öyle kalsın. Beyaz ya kağıt. Benim dudaklarım böyle olmuş. Sen de yap. Evet. Yok, bir tane sarı yap. Gökkuşağında bir tane sarı yapılır. Bir tane kırmızı, bir tane turuncu, yeşil, mavi.
Ama bu. Sonra arkadaşlar yiyeceğiz sonra dondurma yiyeceğiz.
Evet.
Çi.
Allah, şu kafaya bakın. Gökkuşağını böyle yapıyor Ponçik. <laughs> Kalemlerini birleştirmiş. Gökkuşağı yapıyor.
Ay, çok
Şimdi güneşe benzeyecek bu. Yeter yeter. Yeter Ponçik, yeter.
Bana bak.
Baktık.
Bu ne be?
Bir şey olmaz. Güneşe benzedi ama. Hadi bakalım, başka çim yapacaktı. Çim hangi renkte? Bakalım çimler. Çimler böyleymiş arkadaşlar. Böyle çizilir. Biraz bastır, biraz bastır. Biraz bastır. Rengi görünmüyor o kalemde. Bu kalemi deneyelim. Hadi bakalım. Bastır. Oo, şimdi benzedi çime. Wow. Şimdi biliyor musun nasıl yapalım? Şöyle. Hadi bakalım Ponçik. Aferin çimler.
Böyle şey vardı.
Evet, böyle yaparsak çok benzer. Şöyle yap. Hadi bakalım. Hadi Ponçik, sen ne yapıyorsun?
Böyle şey nerede?
Böcekler mi var? Bakayım nasıl yapıyorsun böcek?
Böyle pembe, kırmızı falan.
Aa.
Bu gökkuşağı yeterli
Evet. Evet.
Evet, gökkuşağı.
Ağaç mı o? Bu ağaç mı?
Toprak ama.
Neymiş?
Toprak.
Toprak.
Ama yani şöyle toprak var.
He, araba toprak taşıyan kamyon mu?
Kamyon yapmış.
Anladım. Sen şimdi güneş çizmek istiyor musun?
Ama bu güneşe benziyor.
He, bu güneşe benzedi zaten.
Güneş, güneş geliyordu.
Evet.
Ay, çok sarı.
Evet, doğru. Şimdi sen de yaparsın birazdan, bekle.
Var. Al. Tamam, sen de böyle kırılır. Hayır, burada beyaz kırılır.
Tamam. Gökyüzünü boyuyor şu anda Ponçik.
Bunu bitti bunu.
Başka mavi var.
La. Hop bak.
Ponçik şimdi arabanı boyuyor.
Doğruya verir. Tamam Ponçik, bana mavi.
Ola dört. Ola da ola bir daha daha. Hayır, buzdolabında dondurma. Buzdolabında dondurma. Çünkü sonra o zaman erir dondurma. Sıcaktan.
Şu anda benim kulaklarımı yapıyor.
Arkadaşlar gökkuşağım bitiyor.
Evet. Kulaklarım çok güzel oluyor şu anda. Wow. Şimdi ayaklarıma mı geçiyorsun? Ayaklarım.
Anne, ellerini nerede?
O eteğimi yaptı. Şimdi ayaklarımı yapacak.
<laughs>
Ayaklarım niye de ayaklarım? Hadi çiz bakayım.
Anne, elin de yok. Kulağın da yok.
Yapacak şimdi yavaş. Ayaklarıma bak. Oo, aferin. Şimdi kollarımı yapar mısın? Böyle. Kollarıma bakıyor. Wow, parmaklarımı yap, parmaklarımı. <laughs> Çok güzel. <laughs> Tamam. Oo, yeter yeter yeter. <laughs> Şimdi benim parmağım 5 tane parmak yap. 1 2 3. Bir tane parmak yapar mısın? 1 2. Tamam, bu tarafa da iki tane parmak yine ekleyelim. 1 2. Bir de gözlerim hiç görünmemiş. Gözlerimi yapar mısın onunla? Yuvarlak. He, aferin. Aferin. Gözlerim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Anne, babamın ayakkabılarını orange yapıyorum.
Tamam. Şimdi ne kaldı? Güneş kaldı değil mi Emirhan? Gözünün içine nokta koy, tamam.
Şuradan çok severim. Aa, dikkat. Yerine koyarım. Anne, benim ismim bitti.
Tamam, aferin. Wow. Emirhan da göstersin bu taraf. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle tutalım. Şöyle tutalım. Şimdi Bakarsın şimdi.
Ben bakabilir miyim anne Ponçik'in resmine?
Şimdi arkadaşlar, bu Ponçik'in yaptığı resim. Araba var, çim var, annesi var burada. Saçları yukarıya dimdik duruyor. Burada güneş var. Gökkuşağıyla karışık. Burada yağmurun resmi. Burada gökkuşağı çok kocaman, babası var. Mutlu mutlu bulutlar ve çim ve güneş gülümseyen. Aferin çocuklar, çok güzel resim olmuş. <laughs> Ponçik'in ilk resmi. Ponçik'in arkadaşlar, Ponçik'in ilk yaptığı resim. İlk. Annesi var ve araba var. Aferin, alkışlar. Alkışlar.
Ben buna kaç puan verdim biliyor musun? 2.
10 ver.
O zaman 4 olsun.
10 puan ver.
Ha, 4.
Tamam, 4. Bu da iyi değil mi? Ponçik kaç vermiş sana?
Ponçik 100 vermiş.
Wow. Ama ondan şey yapacağız. En yüksek puan 10 olması lazım.
Ama Ponçik bana 100 verdi.
Tamam. Sen 4 mü verdin ona?
Evet. Çünkü komik.
Çok acımasız.
Ha, çok komik, komik olduğu için 4.